Herkese selamünaleyküm, herkese merhaba. Arkadaşlar şöyle klimanın soğutması ile ilgili bir video çekmek istedim. Bu videoyu nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Şimdi şurada hemen bir sıcaklık ölçer aletimiz var. Şimdi ne saat bakın 11 civarı. Hava yanıyor arkadaşlar. Klimamız Hyundai Accent Blue'nun kliması ne kadar soğutuyor, ne kadar bir soğutucu vibrasyon uyguluyor. Hani bunu nasıl yapıyor? Arabayı ne kadar soğutmaya çalışıyor, onunla ilgili bir test yapacağım. Bakın dışarı gerçekten 30 derecenin üstünde ve saat 11 daha da ısınacak. Bakın burada dereceyi ben size şöyle göstereyim, tamam mı? 33.3, yani ben 35 bekliyorum, bugün 35 olacaktı. Tamam mı arkadaşlar? Bakın dışarının sıcaklığı bu. Şimdi umarım şöyle görünüyordur. Şöyle mi yapalım? 32.9, 35 olacak da bugün. Şu andaki mevcut ısımız bu arkadaşlar. Şimdi bunu klima 8 dakikadır çalışıyor, tamam mı arkadaşlar? Klima 8 dakikadır çalışıyor. Bakın buraya soktum. Ben telefonu, yani kameralarda bunu tutamayız da size göstermeye çalışacağım arkadaşlar, tamam mı? Klima ne kadar soğutuyor? Klima 8 dakikadır çalışıyor. Arabanın içinde hala bir yani o sıcaklık var. Şöyle iç sirkülasyon, dış sirkülasyon kapalı. Ben tabii ki burada soğutucuyu ölçüyorum arkadaşlar, tamam mı? Kadememiz ikinci kademede çalışıyor. Klima bu şekilde soğutuyor. Bakın. Arkadaşlar şöyle 2 dakika duralım. Klima belki bir yarım saat ne çalışsa iyi olabilirdi diye düşünüyorum da. Yani 7-8 dakikada bu kadar olacaktır arkadaşlar ya. Bakalım. Şu anda mevcut ısıyı bu şekilde ölçüyor arkadaşlar. 5.4.9 Böyle bir gezinti var. Soğukluk olarak arkadaşlar, tamam mı? 3 dereceyle makinenin kafası mı döndü ne? Pilimi bitiyor arkadaşlar. 3.1'de kaldı arkadaşlar. Ben şimdi trafik böyle şeylerde sıkıntı olmasın. Bana da olur ya, bir telefonu tutuyor diye, görüşme yapıyor diye ceza falan yemeyelim. Biliyorsunuz. Telefonu atacağım. Birazdan tekrar videoya devam ederim. Arkadaşlar şöyle 2-3 dakika geçti. <clears throat> 1 dereceyle arkadaşlar bura var ya soğutuyor. Bakın. 1 dereceyle 0.9'a düşüyor, sonra geri düzeliyor.
Arkadaşlar soğutma bu şekilde sıfırın altına inecek, inemiyor. Makinenin kafası dönüyor. Ön konsol zaten şu güneşten dolayı yanıyor diyebilirim. Tamam mı? Tekrar birazdan bakacağız. Evet arkadaşlar. Bakın 3 derece ile 1 derece arasında ön konsol yani çok aşırı sıcak şu an. Bakın 3 derece ile ilgili bir durum söz konusu arkadaşlar. 2-3 geziyor. Bu klimayı yarım saat, bir saat, yani klima şu an 17-18 dakikadır falan aktif. Eğer hani bir saat falan dursa daha da soğutacağını düşünüyorum. Sistem daha da soğuyacaktır. Kendini daha da böyle bir soğutmaya alacaktır diye düşünüyorum. Şu anda bizim ızgaralardan bize üfleyen arkadaşlar 3 derece, tamam mı? Bu tabii ki dediğim şekilde ön konsol çok acayip sıcak. Bu hafif sekmeler olabilir. 1 ile 3 derece arasında diyelim. Şu an 1 dereceye düştü, tamam mı? Bu şekilde geziyor arkadaşlar. Hyundai Accent Blue kullanıcıları, yani klima ızgaralarından üfleyen hava arkadaşlar, klimanız düzgün çalışıyorsa 1 ile 3 derece arasında, yani 1 derece oradan bize bir soğuk veriyor. Arabanın içi şu anda arkadaşlar yani 10 dediğim gibi şöyle tutalım bir. Acaba bir dakika. Arabanın içi kaç dereceyle dönecek? Bakın 7 derece. Şu anda geziyor arkadaşlar, tamam mı? Klima hala üflemeye devam ediyor. Cihaz komple kafayı yedi arkadaşlar. Geziyor. 5-6 derecede arabanın içi geziyor diyebilirim arkadaşlar. Cihaz bizi bu derece biraz yanıltabiliyor. Hem Fahrenheit okuyor hem normal gıda termometresi, yani nem rutubet o şekilde arkadaşlar ayarlıyor. Ama bu şekilde. Bakın cihazın kafası döndü. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle normal şeyi alalım. Arkadaşlar şu anda yani 5-7 derece arasında okuyor ya.
Ben ızgaraların ne kadar soğuk verdiğini size göstermek amacıyla çektim arkadaşlar. Bunun maksimum 7 ile arasında okumuş arkadaşlar. Şu an 7 derece gösteriyor arabanın içine arkadaşlar. Yani gayet yeterli. Daha da yükselmiyor arkadaşlar. Klima aktif şu an 20 dakikadır çalışıyor diyebilirim. 7, 9 bakın geziyor. Daha da soğutacak da bir saat çalışsa ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Ama gerçekten soğuğu yeterli. Şimdi neden yeterli arkadaşlar? Hani arabanın segmentine göre, iç muhafazasına göre, hani bu araba bir 20 milyonluk araba olsa bu dereceyi görsem ben o arabayı satarım yani kısaca. Çünkü aynı klasmanda, aynı segmentte bir arabayla aynı şekilde klima soğutamaz. Öyle bir mantık yok yani. Klima tamam soğutabilir ama olmaması gereken bir durum yani. 20 milyonluk arabayla örnek veriyorum 1 milyonluk araba bir olmaz yani, olamaz yani. Öyle diyeyim ben. Klima konusunda yani, diğer şeyleri söylemiyorum. Sadece klima söyledim. Yalıtım, her şey buna hani bir avantaj dezavantaj oluyor. Bakın arkadaşlar arabanın içi diyelim şu anda, bak tutuyorum arabayı, artık stop edeceğim. 9'la o derecelerde geziyor yani 9 derece. Daha da şey olsa bir 7 dereceyle 10 derecenin altında tutacağını rahat inanıyorum. Çünkü genelde hani soğukluğunu bildiğim için söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Klima ızgaralarından 1 derece ile 3 derece arasında bir veri alıyoruz arkadaşlar. 35 derecede ama. Bakın 35 derecede. Bu 40'ta ne olur bilmiyorum. Hani 3 derece olsun. 1 derecede genelde sabit kalıyor. Tabii ki ön göğüs çok ısınıyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.